Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Diziler yavaş yavaş başladı. Çarşamba ve perşembe günleri bir reytinglere bir bakalım. Geçtiğimiz sezondan Sahipsizler yeni dizide Veliaht başlamıştı. Bakalım oranlar nasıl? Sahipsizler iyi bir açılış yaptı bence sezona. beş altmış yedi total, iki otuz bir A B, A B C birde ise dört yirmi iki oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi beş puan üzerinde, bence iyi bir açılış gelmiş. Kendi açısından geçen sezonda iyi bir görüntü görmüştük. İkinci sezonda izleyiciden ilk bölümüyle iyi bir dönüş almış görünüyor şimdiden. Veliaht oranları da görüldüğü gibi dizi dört sıfır altı total, üç otuz bir A B, A B C birde ise dört altmış oranla zirvede yer aldığını görüyoruz. Dizi iki grupta dört bandı üzerinde, A B C birde ise zirvede yer almış. Tekrar reytingleri de iki on üç, iki sıfır dokuz ve iki altmış üç gayet iyi başlamış. Tekrar reytingleri de umut verici. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Aşık alışık olduğumuz gibi yaz sezonu Aşk-ı Memnu tekrar bölümüyle gelmişti. Tekrar bölümünün final bölümü yayınlandı dün. iki on dokuz, iki elli bir ve iki altmış dokuz oran elde ettiğini görüyoruz. Çarpıntı ise bu hafta tekrar bölümleriyle sıkça ekrana geldi. İyi oranlar gördük. Bakalım pazar günü nasıl oranlar gelecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.